Hoş geldin canım.
Aşkım nasılsın?
İyiyim canım, sağ ol. Sen nasılsın?
Fena değil.
Niye öyle fena değil? Ha bebeğim, ne oldu?
Ya aşkım, ben bütün gece şey düşündüm.
Hı. Hı.
Sen artık beni eskisi kadar sevmiyorsun.
Yok ben.
Evet, sevmiyorsun.
Ya olur mu öyle şey ya?
Sevmiyorsun.
Hı.
Çünkü bana hiç seni seviyorum demiyorsun.
Demiyorum.
Evet.
Ama demiyorum.
Ya demiyorsun, desene. Seni seviyorum de bana.
Ya canım yapma şimdi ya.
Ya lütfen ya.
Ne demiyorum.
Ha?
Yok.
Ne?
O.
Ya söyle.
Söyledim ya ya.
Ne söyledim be, duymadım.
Ya söyledim, şimdi söyledim ya. Şimdi söyledim. Vallahi. Hakikaten. Ne yapayım ya? Ne söyledim bak.
Ya ağzında bir şey varken söyleme, anlamıyorum.
Denk geldi ya. Denk geldi, içinden geldi. Anla makarna denk geldi. Ben ne yapayım yani?
Ya söyle.
Oo. Nasıl yapıyorum? Ne yapayım? Hiç söylemiyorum ya. Vallahi ya. Hiç söylüyorum ya. Söyledim işte. Kaç kere söyleyeceğim ben anladım ki değerinden yitirir. Değerinden yitirir. Zırt pırt söylenmez böyle şeyler. Ben zaten beceremem böyle şeyleri çok söylemeyi.
Ya bir şey yemeden söyle.
Ne yapayım?
Bir şey yemeden söyle.
Ya saçmalama.
Seni seviyorum. Seni seviyorum. Öyle değil ya. Sevmiyorsun işte ya.
Çok bunaldım burada. Ben saatlerce buradayım. Ben senden önce başka bir
Ha?
erkek arkadaşımla buluştum da şeyin ölçüsünü aldırdım. Jaluzi şeyi için yaz geldi ya, kışa hazırlık olsun diye. Hadi kalkalım bize gidelim hadi. Bana gidelim ha?
Hı. Ne yapacağız sen de?
Ne demek ne yapacağız sen de?
O zaman bana seni seviyorum da. Seni seviyorum dersen gelirim.
Bak bize gelirsen eğer, bana gelirsen söyleyeceğim. Söz.
Söyle.
Ne zaman?
Şimdi söyle.
Gitmedik ki daha bize.
Eğer şimdi söylersen gelirim. Söylemezsen gelmem.
Söylersem geleceğim ama.
Evet ama söyle. Ama düzgün söyle.
Tamam, seni seviyorum.
Ay işte.
Ya işte.
Teşekkürler.
<laughs> Hadi bana gidelim şimdi.
Sana mı gidelim? Hayır, gitmeyeceğiz.
<laughs>
Gitmeyeceğiz. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Gitmeyeceğiz.
Saçmalama, tamam hadi söyledim ama ya, ayıp ya.
Söyletmek için yaptım. Seni seviyorum dedim bana.
<laughs> Neyse tamam ama gideceğiz dedik yani. Söylersem geleceğiz, geleceğim dedin. Sana geleceğim dedin.
Hayır, gitmeyeceğiz. Şaka yaptım.
<laughs> Ya hasta mısınız siz ya? Ya hasta mısınız siz? Deminden beri burada. Of! Seni seviyorum dedim işte. Sen ne zannediyorsun bunu? Oyuncak mı zannediyorsun ya? Seni seviyorum dedim. Kendimi hazırladım. Bugün biz seninle mutlaka...
Ama niye öyle bağırıyorsun?
Bana geleceğim bugün ya. Lütfen bugün bana gel.
Ya manyak mısın be? Ne bağırıyorsun ya?
Ne olur bana gel. Tamam, bağırdığım için özür dilerim. Ne olur bana gel. Lütfen, lütfen gitme.
Gelmeyeceğim be manyak.
Ne olursun ya. Lütfen, lütfen ya. Biri bana gelsin. O da kimse. Lütfen ya. Lütfen bana biri gelsin. Biri bana gelsin ne olur. Biri bana gelsin ya. Ne yapıyorsunuz çıkışta? Ben sizi evde ağırlayabilir miyim?